Evet, talepler üzerine Hardline Nutrition firmamız değerlendirdi bu konuyu ve cookies aromalı protein tozumuz piyasaya çıktı. Bakalım tadı ve kokusu nasıl? İnanın ilk defa açıyorum ben de. Patlar patlamaz kokusu burnuma geldi zaten. Bakalım. Oh. Oh. Harbi çok güzel kokuyor. İçinde her zaman gibi kaşığımız. Bir tadına bakalım. Suyu önerilen ölçüde koymanızı rica ediyorum. Aromanın tadını tam alabilmeniz için. Aşağı yukarı yüz elli milim civarı bir ölçek için ideal oluyor. Ölçeğimizi hazırlıyoruz. Evet. Güzel kokuyor. Şimdi shaker'ımızı güzelce sıkıştırıyoruz ve işin en güzel kısmı. Çünkü seviyorum bu sesi ben. Arkadaşlar iyice karıştırıyorsunuz ama zaten çok kolay bir şekilde karıştığında görüyorsunuz. Tadını kontrol etmek zamanı. Oh, harbi çok güzel. Maşallah. Oh. Antrenmanımızı yaptık. Proteinimizi aldık. Cookies yani kurabiyeli protein tozumuz Hardline Nutrition'da. Hepinize selamlar, sevgiler.